Bu arada siz tam da o süreci anlatırken İYİ Parti Sözcüsü Kürşat Zorlu'nun bugün söylediklerinden öne çıkanları da bu şekilde başlık haline getirdik. Katılır mısınız diye de soracağım. Erol Bey'e de hemen geçeceğim sonrasında. Özetle şöyle diyor. Başından beri ittifak sisteminin getirdiği dayatmanın karşısında olduk. Başta Sayın Erdoğan olmak üzere diğer siyasi partilerden ne cevap gelecek hep birlikte göreceğiz ki burada herhalde Bahattin Bey'in de söylediği gibi AK Parti'ye Erdoğan'ı bir açık kapıda bırakıyor olabilirler. 2019 seçimlerindeki göreli başarının ortaya çıkışında İYİ Parti'nin büyük bir çabası oldu. Ancak bugün bazı siyasi partiler İstanbul ve Ankara'da bazı hedefleri olduğu için bu konuyu köpürtüyorlar. Biz kendi adaylarımızı çıkaracağız dedi. Bilmiyorum tüm bu söylenenlere katılır mısınız ama ikinci başlıkta sanki Erdoğan'a da bir göz kırpıyorlar.
Şimdi o noktaya doğru gelir iken sen benim şeyimi biraz yönünü değiştirdin.
Tam da sırasında. Evet.
Şimdi orada savunduğumuz şey veya tartıştığımız şey, parti içerisinde karşı çıktığım politika buydu. Sayın Kılıçdaroğlu'nun seçilemeyeceğini ben de biliyorum. Hepimiz biliyorduk o dönemde.
Seçilemeyeceğini mi düşünüyordunuz?
Ama yani diğer adayların daha şanslı olduğunu düşünüyorduk. Ama bunu kamuoyunun önünde tartıştığınız zaman, eğer siz, benim iddiam şuydu, eğer siz kazanamayacağına kesin inanıyorsanız, bunu kamuoyunda tartışmak yerine kendisiyle kapalı kapılar ardında bir şeye girin, konuşun ve size biz destek olmayız deyin. Ancak şu adaylardan birini gösterirseniz biz destek oluruz deyin. Altılı Masa'dan da eğer kabul etmiyorsa kalkın dedim. Yani benim özetle söylediğim şey buydu. Ve doğru olan siyaset de buydu aslında.
Sonra da kalktı zaten biliyorsunuz.
Şimdi ya o kalktı da şimdi ikisi arasında çok büyük fark var.
Tabii fark var, doğru.
Yani o kalkma İYİ Parti'nin yaklaşık 15-17 arasında olan anket sonuçlarına göre desteğini 8'e 7'ye düşürdü.
Doğru.
Şimdi sonuç olarak gelmek istediğim nokta şu. İYİ Parti uyguladığı politikalar açısından, Sayın Meral Akşener uyguladığı politikalar açısından hem kendi partisi içerisinde Kılıçdaroğlu ekseninde Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı bir kemikleşmeyi böylece oluşturmuş oldu. Bu şu anda gelinen noktada açmaz burada. İkincisi ittifakı ise Cumhur İttifakı ile ilgili ise kuruluş gerekçesi Cumhur İttifakı'na karşı kurulan bir parti.
Doğru. Hı.
Dolayısıyla bugün Sayın Akşener ya da arkadaşları çıkıp biz Cumhur İttifakı ile işbirliği yapmak istiyoruz dediğinde şu anda aldığı 5 milyon civarında oy seçmen destek, bunun 4 milyonu arkasından gelmez.
Arkasından gelmez. O şey İYİ Parti tarihe gömülür. Bunu bilmeyecek kadar herhalde siyasette şey değiller. Yani öyle İYİ Parti tabanı, İYİ Parti tabanı kimlerden oluşuyor? Biraz önce konuşuldu.
Evet.
Yani laik, kentli, kent soylu, milliyetçi şeyi fazla, işlerinde ülkücü şeyden gelen insanlar da var. Ama bunların gelenlerin çoğu niye gelmiş?
Tabii.
Niye gelmiş?
Yeni bir alternatif arıyorlar.
Hayır. Milliyetçi Hareket Partisi, inandıkları ülkücü Milliyetçi Hareket Partisi siyasal İslam'ın destekçisi olduğu için, siyasal İslam'ın payandası olduğu için, ondan rahatsız oldukları için, o nedenle AKP'ye karşı oldukları için bu tarafa gelmişler.
Hı hı.
Şimdi bu insanlar yarın Sayın Meral Akşener ya da arkadaşları istediler diye bu Cumhur İttifakı'na gelecekler mi? Yani Milliyetçi Hareket Partisi ile bir işbirliği zaten mümkün değil.
Zor.
Onun da çok basit bir ideolojik şeyi vardır. Yani bir parti, yani partiler arasında birleşme veya bir araya gelme, ideolojik olarak bir siyasal akımın üzerine oturan ve gelenekselleşmiş bir yapısı olan, uzunca bir süredir o konuda o alanı sahiplenmiş bir partiye yanına siz bir şekilde geliyorsanız o parti sizi absorbe eder, emer. O parti sizi bir şekilde kendine benzetir ve yok eder. Bu iş böyledir.
Asimile eder, evet.
Bu iş böyledir. Yani onun için öyle sadece bunlar milliyetçi, bu milliyetçiler bir araya gelecek.
O yüzden mümkünatı yok diyorsunuz. Kürşat Zorlu böyle dese de.
Son bir şey söyleyerek bitiriyorum.
Lütfen.
Türkiye'de şu anda yanlış bir değerlendirme devam ediyor maalesef.
Nedir?
İlk defa burada, daha önce başka bir televizyonda da söyledim. Milliyetçi deyince herkesin belli bir kalıp içerisinde olduğu zannediliyor. %25 milliyetçi. Öyle bir şey yok. Yani Milliyetçi Hareket Partisi'nin milliyetçiliği ülkücü kökenli, içi kendine göre, herkesin kendine göre doldurduğu reaksiyoner bir milliyetçiliktir. Sola karşı, şeye karşı, komünizme karşı şekillenmiş bir milliyetçiliktir. Ve biraz önce söylediğimiz gibi İslami şeyleri yüksek bir milliyetçiliktir. Milliyetçi Hareket, İYİ Parti her ne kadar kendisi tarif etmiyorsa da, ki bana göre büyük eksiklik, yani bugüne kadar bu tarifi yapmış olmaları gerekirdi. Bu milliyetçilik daha kent soylu, laiklikle bir arada olan, laiklikten güç alan daha doğrusu ve İslami rengi, kodları daha düşük olan, anlatabildim mi? Ve bir anlamda bugünkü küreselleşmenin getirdiği ülkelerde, özellikle gelişmekte olan ülkelerde bazı alanlarda ortaya çıkan emperyalizme ve küreselleşmeye karşı reaksiyon olarak ulusallaşma veya milliyetçilik, ulusalcılık adı altında tanımlanan Milliyetçilik boyutu var.
Karşı bir parti.
Ekonomik milliyetçilik var bugün dünyada. Yani öyle geçmişte olduğu gibi sadece komünizme karşı olmak, milliyetçi olmakla eş anlama gelmiyor.
Hı hı.
Bugün dediğim gibi ekonomik milliyetçilik var, çevre milliyetçiliği var. Yani o ülkede işte bu sığınmacılarla ilgili bir milliyetçilik anlayışı var. Yani değişik tonlarda milliyetçilikler var. Milliyetçilik deyince hepsi tek bir kalıp, tek bir şey değil.
Tabii. Aynı kalıba sokmak yanlış sonuçlara mal verebiliyor.
Onun için de 25 tanesi bu.
Tabii.
Yani bunu ister Milliyetçi Hareket Partisi lideri, ister Meral Akşener çıkıp milliyetçileri biz bir araya getireceğiz. Kimse getiremezsiniz kardeşim.
Sinan Oğan da bir ara çıktı biliyorsunuz söyledi.
Getiremezsiniz. Yok böyle bir şey. Konjonktürel olarak zaman zaman o tarafa oy verebilirler, bu tarafa oy verebilirler. Ama aynen solda, sol tarih, hoca beni bu konuyu benden çok daha iyi bilir.
Estağfurullah.
Solda hepsi sosyalist dersin. Ama 50 tane farklı fraksiyon vardır.
Doğru.
50 tane farklı şey vardır. Ve birbirleriyle mücadele ederler. Yani bu iş böyledir.
Evet.
Onun için milliyetçilik deyince de olayı böyle alıp bir torbanın içerisine atmak ve ondan bir yorum çıkarmaya çalışmak olacak iş değil.
Tek bir tarafa onları yoğunlaştırmamak lazım. Şimdi.